Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Evet, bakımı fincanınızın şöyle göstereyim size, görün bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Büyük bir söz alacaksınız siz. Bu da karşı cinsten. Yani siz karşı cinsten çok büyük bir söz alıyorsunuz ve e, sözünü de tutacak bu kişi. İş ve kariyerle alakalı arkadaşlar. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak kariyer, işle alakalı karşı cinsten. Dediğim gibi büyük bir sürpriz bir söz alıyorsunuz. Sözünü de tutuyor. Bu da e, bu yıl bitmeden gerçekleşebilir, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok büyük bir top var, yerde duruyor. Sizinle oyun oynamaya, böyle top gibi oyun oynamaya çalışan olacak. Bunu siz birkaç ay içerisinde fark edeceksiniz. Bu kişi meğersem sizinle oyun oynuyormuş. Dediğim gibi bunu birkaç ay içerisinde siz e, fark edeceksiniz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. <coughs> Üç tane resmi kuruma gidiyorsunuz, anlaşma yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizin resmi kurumda üç tane işiniz olacak. Bu üçünü de siz ne yapıp ne edip yapacaksınız ve anlaşacaksınız arkadaşlar. Bir türlü böyle bir yapamamışsınız, işte böyle bir anlaşamamışsınız. Ama merak etmeyin, yapacaksınız ve anlaşacaksınız da dostlarım. Oo, öyle güzel bir haber geliyor ki size göbek atıyorsunuz, böyle bir oyun oynuyorsunuz. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, rahat ettirecek müthiş bir haber geliyor size. Dediğim gibi oyun oynayıp böyle bir göbek atacaksınız arkadaşlar. Öyle size <coughs> sürprizli bir telefon haberi geliyor. Havalara uçuracak bir haber. Çıkmazda olduğunuz sokak var iki tane. Biri işte, diğeri aşkta. Bu ikisinden de siz hiç merak etmeyin, çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Burada şöyle söyleyeyim, uzun bir mesaj geliyor size. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok uzun bir mesaj geliyor. Bu mesaja siz çok sevineceksiniz ve e, çok da rahat edeceksiniz arkadaşlar. Güzel bir mesaj bu. Böyle el işi ören biri var mı sizde ya da hane içinde böyle sürekli bir şeyler örüyor. Böyle örgüyü çok seviyor. Size çok güzel bir şey örecek. Açık renkli bir şey. Buna çok sevineceksiniz. Bayağı bir sevineceksiniz. Bakın Temmuz ayındayız arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, hafta sonu. Bu falı ne zaman izlerseniz o zaman geçerlidir. Pazartesi, salı, çarşamba izlersin ama ben bugün her gün yeni video çekiyorum, iki tane. Bugün günlerden pazar, Temmuz ayındayız, iki bin yirmi beşteyiz. Siz baykuşu bir ya da iki hafta içerisinde yakalıyorsunuz. Yani burada bir baykuş var. Bu baykuşu siz yakalayacaksınız. Hem de tanıdığınız kişilerden çıkacak bu baykuş. Buna çok da şaşıracaksınız arkadaşlar. Bildiğiniz, dediğim gibi bildiğiniz, tanıdığınız kişilerden çıkacak bu baykuş yani. Öyle söyleyeyim size. Hiç beklenmedik birinden bile çıkabilir. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Artık bıkmışsınız. Şu an siz karşı cinsten birinden bıkmışsınız. Aileden mi, işten mi, özel hayatınızdaki kişi mi? Yani o kadar çok bıktım ki. Yani her şey gerçekten çok yoruyor beni artık. Buna bir çözüm bulacaksınız. Çok yoruyor her şey sizi. Yani artık böyle bir daha dikkatli, temkinli ilerleyeceksiniz ve çok takıldığınız konular var. Yani pozitifleri negatife bile hemen çevirebiliyorsunuz. O yüzden sizin çok dikkatli, çok da böyle bir e, temkinli olmanız lazım arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Çok büyük bir beş rakamı var. Siz <laughs> beş hafta içerisinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yüzde bir görüşmeniz var. Bu karşı cinsten biriyle böyle yüz yüze görüşeceksiniz. Konuşacaksınız, çözeceksiniz ve halledeceksiniz. Yani işinizi, e, gücünüzü de hiç e, merak etmeyin. Çözüyorsunuz ve e, hallediyorsunuz da dostlarım. Burada iri yapılı bir bayan var. <clears throat> Saçları koyu. Kısa boylu iri yapılı bir bayan.
Saçları bayağı böyle bir uzun çıkmış. Bu bayan göğsünü gere gere sizin yanınıza geliyor. Çünkü size itirafı var. Anlatacak da anlatacak. Dinler misiniz, dinlemez misiniz, kestirip atar mısınız ama size büyük bir itirafı var ama yani onu bilin, onu söyleyeyim size. İki kişiden çok soğumuşsunuz. Bunların biri bayan, diğeri erkek. Yani ben iki kişiden çok fazla soğudum artık diyorsunuz onları. <coughs> Görmek istemiyorum, tahammül edemiyorum. Onları artık görmeyeceksiniz arkadaşlar. Görmeyeceksiniz artık, tahammül mamül edemiyorsunuz. Gerçekten çok fazla böyle bir yorulmuşsunuz, onu söyleyeyim. Sizi yoran kimse onu zaten görmeyin. Görürseniz bu sefer daha çok sinirinizi bozacak yani, öyle değil mi arkadaşlar? O güle oynaya zıplaya zıplaya gidiyorsunuz. Karşı cinsteki kişi sizi çağırıyor. Size bir sürprizi var. Ama böyle güle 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 böyle oynaya oynaya gideceksiniz. Çok mutlu olacağınız bir yere götürecek sizi. Yani artık büyük bir teklifte de bulunabilir ama sizi gerçekten mutlu edecek bir yere götürecek yani, onu söyleyeyim size. Karaları bağlamış burada bir adam var. Bu adam <laughs> böyle karaları bağlamış. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şuydu buydu. Çok üzülmüş, çok üzgün bir adam. Bu sizin ailenizden biri. Ailenizden biri, abiniz mi, babanız mı, erkek kardeşiniz mi, oğlunuz mu, eşiniz mi üzüyorlar. Karaları bağlamış, size de söyleyemiyor. Ama siz fark edeceksiniz. Yani onun ne kadar mutsuz ve huzursuz ve dertli olduğunu hiç merak etmeyin. Fark ediyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Denize düşen yılana sarılır derler ya. Böyle bir durum karşılaşabilirsiniz. Mecburiyetten biriyle konuşabilirsiniz. Konuşmadığınız kişiyle mecburiyetten dediğim gibi konuşabilirsiniz arkadaşlarım benim. Yalanı batsın diyorsunuz. Sürekli yalan, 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 yalan. Karşı cinsin yalanlarından bıkmışsınız. Yani artık onun yalanlarından gına geldi diyorsunuz arkadaşlar. Artık tamam çizdim. Daha böyle affetmek yok diyorsunuz, çiziyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kestirip attığınız konular var. Yani böyle kısa kısa düşünüyorsunuz, kestirip atıyorsunuz. Ama artık böyle bir kestirip atmayacaksınız. O kısa kısa konuları artık böyle bir yapacaksınız ve e, gerçekleştireceksiniz de dostlarım. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlarım benim. Siz yakın bir zamanda birini düşünmeye başlayacaksınız. Böyle etkileneceksiniz, hoşlanacaksınız. Yani birini böyle bir düşünmeye başlayacaksınız. Bu düşünce sizi bayağı böyle bir heyecanlandıracak. Siz birine bir şans vereceksiniz. Yani aslında kimseyi istemiyorsunuz, istemiyorsunuz ama artık birine böyle bir şans vermem lazım diyorsunuz. O şansı vereceksiniz dostlarım. Kurulu bir düzeniniz var ama sizin bu kurulu düzeninizi bozmaya çalışanlar var. Bunlara taviz vermeyin. Bunlara izin vermeyin arkadaşlar. Bunlar sizin kurulu düzeninizi bozmaya çalışıyorlar. Keyfinizi kaçırmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi bunlara taviz izin vermeyin. Çok aşırı derecede böyle bir yorulmuşsunuz. Sizin bir an önce kendinizi düzeltmeniz, kendinizi toparlamanız lazım. Çok yorulmuşsunuz. Kendinizi toparlayıp çok güzel yerlere geçiş yapacaksınız dostlarım siz. Şöyle söyleyeyim. Beraber tekrardan yürüyorsunuz. Siz ayrıldığınız kişide yürüdüğünüz yolları tekrardan beraber yürüyeceksiniz. Siz tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Bu bir araya gelme size çok iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir şekilde bir araya geleceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Renkli gözlü, siyah saçlı, beyaz tenli bir bayan var burada. Bu bayan çok açık arıyor ama. Var mı etrafınızda böyle bir bayan? Yani bildiğiniz böyle bir açık yakalamaya çalışıyor. Dikkat edin.
Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Gözü gördünüz mü nasıl düştü? Yani göz bayağı bir çıktı gitti hayatınızdan arkadaşlar. Yani siz zaten o gözleri teker teker hayatınızdan gönderip çıkartacaksınız. Burada dört tane ben dilek görüyorum. Siz bu dört tane dileğinizi, isteğinizi e, ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani çok böyle ılımanlı davranıyorsunuz, herkesi seviyorsunuz, sayıyorsunuz ama yine de kötü düşünenler var etrafınızda. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Böyle siz birçok şeyi böyle yakıp e, kül edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü artık istemiyorsunuz. Bazı şeyleri hayatınıza dursun, gözüksün istemiyorsunuz. Fazlalık istemiyorsunuz hayatınızda. O yüzden siz de fazlalıkları hayatınızdan teker teker adım adım böyle hepsini çıkartacaksınız arkadaşlar. Çünkü istemiyorsunuz artık dostlarım, yani öyle söyleyeyim size. Büyük göz var. Şu an çalıştığınız işinizle alakalı sizin çok büyük bir göz var. Siz bu gözü hayatınızdan çıkartacaksınız. O kadar büyük ki siz hiç merak etmeyin. Bunu hayatınızdan bir bir e, teker teker adım adım çıkartacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. O sizin derdinize çok güzel bir derman geliyor. Rahat ediyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Yani derdinize çok güzel bir fırsat, çok güzel bir de derdinize derman geliyor arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Çok kalabalık böyle ortamlara girip çıkacaksınız. <laughs> Yani böyle öyle kalabalık ortamlara girip çıkacaksınız ki bunlar size huzur verecek arkadaşlar. Size huzur verecek, mutluluk verecek ve sizi rahatlatacak böyle bir kalabalık ortamlara girip çıkacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Yani kendinizi fazla fazla böyle bir e, geliştireceksiniz. <coughs> Öyle söyleyeyim size. Sizinle uğraşanlar var. Ama artık bunlar e, sizinle uğraşamayacaklar dostlarım. Yani bunlar sizinle çok böyle bir uğraşıyorlar. Moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar. Ama <coughs> Artık bunlar sizinle uğraşamayacaklar. Şöyle söyleyeyim. Yüzünüzü güldürecek burada bir kalp görüyorum ben. Bu kalp sizin yüzünüzü güldürecek, sizi e, mutlu edecek, sizi sevindirecek bir kalp arkadaşlar. Yani sonunda böyle yavaştan yavaştan e, yüzünüz gülecek dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çıkarcı iki kişi var hayatınızda. İki bayan. Sizin iyiliğinizi istemiyor. İkisi de çıkarcı. Siz bu ikisini de e, ne yapıp ne edip yakalayacaksınız. İki tane çıkarcı arkadaşınız var sizin. Dolu dolu bir gün geçireceksiniz. Bu birkaç hafta içerisinde. Bu dolu dolu gün size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek böyle muhteşem dolu dolu birkaç gün geçirebilirsiniz arkadaşlarım benim. Bir spora mı koşuya mı başlayacaksınız arkadaşlar sağlığınız için? Böyle bir daha bir koşturup daha bir çalışıp daha bir çabalayacaksınız. Çok yorulmuşsunuz ama onu söyleyeyim size. Biraz vücut direnciniz düşmüş. O yüzden sizin bir an önce vücut direncinizi toparlamanız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.